Dik üçgende dar açıların trigonometrik oranlarına devam ediyoruz. Bir ders yapmıştım. Orada dar açı, yani dik üçgende dar açıların trigonometrik oranları nasıl buluyoruzu göstermiştim. Şimdi burada da bu konuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. Çünkü tek başına sadece o ders işe yaramı, yani işe yarar da illaki, ama bir kısım soruları da görmeniz gerekiyor. Burada neye dikkat etmek lazım? Bir önceki derste de söylemiştim. Bakın burada önemli olan şu. Trigonometride normalde 0 ila 360 derece arasındaki bütün açıların trigonometrik oranlarını bulabilmemiz lazım. 90 derece ve 90 dereceden büyük olan açıların trigonometrik oranlarını bulmak zordur. O açıların trigonometrik oranlarını bulurken biz dik üçgenlerden faydalanıyoruz. Yani normalde 0 ila 90 derece arasındaki açıların trigonometrik değerlerini bulabiliyoruz rahatça dik üçgenleri kullanarak. Sonra bunları kullanarak 90 dereceden büyük açıların trigonometrik oranlarını buluyoruz. O yüzden şimdi bazı sorular yapacağız ama bu sorularda özellikle mesela birinci soru neymiş? 0 ila 90 derece arasında verilmiş alfa açısı. Diyor ki sinüs alfa 5 bölü 13 olduğuna göre kosinüs alfa, tanjant alfa ve kotanjant alfa değerlerini bulunuz. Şimdi bakın bu tür soruların içerisinde size şunu söylemesi lazım normalde. Alfa 0 ila 90 derece arasındadır veya alfa işte pi ile 2 pi arasındadır veya 180 ile 270 derece arasındadır diye soruda söylemesi gerekiyor. Ben 0 ila 90 derece arasında dedim çünkü şu ana kadar hep 0 ila 90 derece arasındaki trigonometrik açılarla uğraştık. Onları anlattım size. Soru size burada olduğu gibi 0 ila 90 derece arasında gelirse sıkıntı yaşamıyorsunuz genel olarak. Çok rahat bir şekilde çözersiniz. Asıl problem bu aralığın 0 ila 90 derecenin dışında olma durumu. Yani 180 ile 270 arasında verilirse, 270 ile 360 arasında verilirse alfa açısı sıkıntı yaşıyorsunuz. Sıkıntı yaşamanızın sebebi ne? Çünkü o aralıklarda sinüs, kosinüs, tanjant veya kotanjant değerlerine şeyler geliyor. Negatiflikler geliyor. Tamam mı? Ama biz trigonometriyi kolay oturtmak için, ki genel olarak hep öyledir, alfa 0-90 arasındamış gibi hep dersler anlatılır. Ama ondan sonra siz 90'dan büyük olan açılarda problem yaşıyorsunuz. Onun en temel sebeplerinden de bahsetmiştim size. Sinüs ve kosinüsü uzunluk olarak alırsanız şu tarz soruları mesela çözersiniz. Alfa 90'dan büyük olduğunda büyük sıkıntılar yaşarsınız. O yüzden bunu geçmiş videolara da dikkat edin. O işi onu oturtun, tamam mı? Sinüs ve kosinüs uzunluk değildir. İşte herhangi bir alfa açısının Şu birim çemberse apsis değeri kosinüs alfadır, ordinat değeri sinüs alfadır. Bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Şimdi 0 ila 90 derece arasında bu tarz soruları çözdüğümüz gibi bunları geniş açılarda, daha büyük açılarda da göreceğiz. Daha büyük açılarda görme durumu nasıl olacak? Önce indirgeme bağıntılarını yapacağız. Yani herhangi bir sinüs değerini, alfanın sinüsü belli ise 180 eksi alfa, 180 artı alfa, 360 eksi alfaya sinüs değerinin taşınması, kosinüs değerinin taşınması, tanjant veya kotanjant değerlerinin taşınmasını öğreneceğiz. Ondan sonra daha komplike sorulara geçeceğiz. Ama 0-90 arasındaki durumları çok iyi oturtmanız gerekiyor önce. Çünkü bu çok iyi oturmazsa zaten geniş açılarda yapamazsınız. Şimdi sinüs alfa 5 bölü 13 denmiş. Bakın böyle sorularda hep şöyle yapın. Yani alfa 0 ile 90 arası ya. Biz şimdi birim çember üzerinden göstermiştim sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerlerini. Ama biz genel olarak dar açılardan faydalanıyoruz, tamam mı? Dar açılardan neden faydalanıyoruz? Çünkü dar açılarla soruları çok daha rahat çözebiliyoruz. O yüzden dar açılar anlatılır zaten. Dar açılarda bir dik üçgende açımız darsa buradan sinüs, kosinüs, tanjant veya kotanjant değerleri anlatılır size ki otursun. Yani ama sadece problem şu oluyor. Anlatılıyor size ama o konular arasındaki ilişki, mesela esas ölçüyü bile niye kullandığınızı bilmiyorsunuz. Mesela esas ölçü trigonometride çok kopuk gibi oluyor. Birim çemberi görüyorsunuz ama birim çemberi neden öğrendiğinizi bilmiyorsunuz. İşte dar açılı üçgenlerde trigonometriyi görüyorsunuz ama bunu neden gördüğünüzün bile farkında değilsiniz. Mesele şu. Her konu parçasının neden görüldüğünü anlamanız gerekiyor. Bu dik üçgen sadece olayı kolaylaştırmak için. Şimdi bakın. Sinüs alfa 5 bölü 13 denmiş değil mi? Bu sinüs alfa neydi? Karşı dikkenar bölü hipotenüstü. Bu ne demek? Karşı dikkenar 5, hipotenüsümüz 13 demek. Soru bundan sonra bitiyor zaten. Çünkü dar açılı bir üçgende size sinüs değeri verildiyse siz bunun kosinüsünü, tanjantını, kotanjantını, sekant veya kosekant sorulursa onları da bulabilirsiniz. Bu 5, 12, 13 üçgeni değil mi? 5, 12, 13 üçgeni bilmiyorsanız Pisagor yapın. Burası 12 gelecek zaten. Şurası 12. Soru burada bitti. Niye? Bakın size zaten başka bir şey soramaz ki. Sin alfayı verecek. Kos, tanjant veya kotanjantı soracak. Veya kosinüs alfayı verecek. Sinüsü, tanjantı, kotanjantı soracak. Başka bir şey soramaz yani. Şimdi sinüsü verdi. Kosinüsü soruyor. Kosinüs alfa nedir? Komşu dikkenar bölü hipotenüs. Yani 12 bölü 13.
Tanjant alfayı sorsa ne olur? Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. 5 bölü 12. Kotanjant alfa nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. O da 12 bölü 5. Bu soru nasıl değişebilirdi? Size başta sinüs alfayı vermezdi, kosinüs alfayı verebilirdi. Tanjant alfayı verebilirdi veya kotanjant alfayı verebilirdi. Hepsinde şurada yaptığımız mantıkla çözeriz. Çok basit çünkü. Ve aralık tabi 0 ile 90 arasındaysa. Aralık 0 ile 90 arasında olmama durumu sonraki derslerde gelecek. Yine bakın aralık 0 ile 90 arasında verilmiş. Bu sefer tanjant alfa 3 bölü 4'tür deniyor. Tanjant alfa 3 bölü 4 ise sinüs alfa, kosinüs alfa, kotanjant alfa nedir bulunuz demiş. Ne yapıyorum? Her zaman belli. Bir dik üçgen çiziyorum. Tamam mı? Bu sefer böyle çizdim dik üçgeni. Dik üçgenin tanjantı 3 bölü 4'müş. Buraya alfa dersem tanjant nedir? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı dik kenar 3 diyorum. Komşu dik kenar 4. O halde hipotenüsüm ne olacak? Bu 3, 4, 5 üçgenidir. Hipotenüsüm 5 olacak. Bundan sonra sinüs alfa ne? Bize sorulmuş. Sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenar 3 bölü hipotenüs 5. Kosinüs alfa sorulmuş. Kosinüs alfa nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Komşu dik kenar 4, hipotenüsüm 5. Kotanjant alfa sorulmuş. Kotanjant alfa nedir? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. 4 bölü 3. Böyle şekilli sorular karşınıza gelecek. Şekilli sorularda tanjantı sorabilir, kotanjantı sorabilir, sekantı, kosekantı, her neyse ne sorarsa sorsun, tamam mı? Mesele şu. Size sinüs alfayı mı sormuş? Sinüs alfa nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Bakın. Şimdi alfaya bakıyorum. Karşı dik kenar burası, hipotenüs burası. Bunu bulamayacaksın. Yani basit bir soru olsaydı bulunacak şekilde ayarlardın ama. Şimdi bakın bulamıyoruz değil mi? Neden bulamıyoruz? Çünkü bakın şurası 2 birim. Orada bir sıkıntı yok. Ama bakın şu hipotenüsü bulamıyorum ben. Böyle durumlarda şu alfayının demek ki alfayı taşımam lazım. Yani alfa öyle bir yerde olmalı ki şu hipotenüsü bulabileyim. Halbuki şu paralellikler var ya. Bu paralelliklerden ötürü ben şunu söyleyebilirim. Şurası da aslında alfadır değil mi? O da alfa olduğuna göre, bir dakika o değil. O lazım değil. O da işe yaramayacak. O alfa da işe yaramıyor. Niye? O alfa işe yaramıyor. Çünkü burası mesela şu uzunluğu bilmiyorum. Bu uzunluğu da bilmiyorum. Çözemiyorum. Ancak ben alfayı şuraya taşırsam artık çözebilirim. Neden? Çünkü bakın burası da köşe ya şu anda. Bu uzunluk 2 birim. Bu uzunluk 5 birim. Tamam mı? Şimdi artık o alfa açısı için hipotenüsü bulabilirim. Burası da malum 90 zaten. Şimdi burası 2 birim. Burası 5 birim. Hipotenüsü bulacağım.
Hipotenüse x diyelim. X kare eşittir 2'nin karesi artı 5'in karesinden 29. X buradan karekök 29 gelir. Şimdi hipotenüs karekök 29. Tamam mı? Bana ne lazım? Sin alfa sorulduğuna göre karşı dik kenar bölü hipotenüs. Alfanın karşısı bakın buraya 5 birim değil mi? Bu birim karelere ayrılmış şekil dediğinde bunların her biri bir birim olarak kabul edilir. 5 birim kök 29 birim. Sin alfa eşittir 5 bölü karekök 29 olur. Cevap bu. Başka bir soru. Yine şekilleri büyük çizmişim. Ekranda muhtemelen çok fazla yer kaplıyor. Şöyle alalım. Bu sefer tanjant alfa sorulmuş. Şimdi bakın tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olması lazım. Şimdi bakayım burada yapamıyorum. Burada alfa işe yaramaz. Şuraya da taşıyan çünkü şurada köşeden geçmiyor, tamam mı? Şu köşeden geçmiş. Bir de burası köşe, değil mi? O zaman ben şekli şöyle tamamlarsam soruyu çözebilirim. Öyle tamamlarsam. Nasıl tamamlayacağım? Şöyle uzatalım. Şekli şöyle düşünelim. Şimdi böyle olur. Alfa, alfa burası değil burası. Yani burası değil tabii ki. Alfayı oraya taşıyorum. Niye? Şeyler var ya, şu paralellik var ya. Paralellik olduğu için yöndeş açılar var. Bu alfa, bu iki açı birbirine eşit. Dolayısıyla şurası da alfa oluyor. Sonra tanjant alfa sorulmuş. Tanjant alfa neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı dik kenara bakıyorum. Alfa bu olarak alırsam karşı dik kenar şurası. Kaçtır o? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Tanjant alfa eşittir. Karşı dik kenar 7 bölü komşu dik kenar. 1, 2, 3, 4 bölü 4. Yani tanjant alfa neymiş? 7 bölü 4'müş. Böyle sorularda hep bunu yapacaksınız. Yani üçgenin içine alacaksınız şekli. Yani alfayı vermiş size. Üçgenin içine aldığınızda tabii şu kenarlar şurada gördüğünüz gibi. Şurada bakın mesela köşeye gelmemiş ya o nokta. Köşeye gelmediği için o size verilen alfa işe yaramıyor. Niye size işinize yaramayacak bir alfa değeri veriyor orada? Soruyu zorlaştırmak için zaten. Siz onun köşeyi taşımanız lazım. Şöyle bir yere. ABCD kare DE EC'nin iki katı sin alfa değerini bulunuz. Şimdi DE EC'nin iki katı diyor ya. Mesela EC'ye x dersem DE uzunluğu 2x değil mi? EC'ye x dersem DE uzunluğu 2x. Aslında geometride pek çok soruda şu vardır. Mesela böyle oranlar verilmiş. Soruda hiç sayı yoksa, x'e 2x demektense mesela 1'e 2 diyebilirsiniz. Soruda hiç sayı yoksa bunu yapabilirsiniz ama. Aynı şey çünkü.
Sin alfa soru. Bu bir kare olduğuna göre AD uzunluğu 3. Şimdi sin alfayı bulacağım ama alfanın normalde bir dik üçgenin içinde olması lazım. Çünkü biz trigonometrik oranları bir dik üçgeni içinde, yani alfa açısı eğer bir dik üçgenin içinde ise sinüsünü, kosinüsünü, tanjantı, kotanjantını bulabiliyoruz. Burada alfa bir üçgenin içinde değil. O zaman onu bir dik üçgenin içine hapsetmem lazım. O şekilde soruyu çözebilirim. Nasıl yapabilirim? E'den sola doğru çizgi çekebilirim. Bu bir. Veya şurada Z var, görüyor musunuz? Yani şu alfa açısıyla burası aynı açıdır. Eşitlerdir. O zaman şuraya alfa diyebilirim. Alfa derim. Böyle de çözebilirim. Çünkü burası da 90 derece. Şimdi AE uzunluğunu bulalım. AE'nin karesi, dikkat edin, 2'nin karesi artı 3'ün karesi. 2'nin karesi artı 3'ün karesi 9 artı 4'ten 13. AE buradan karekök 13 gelir. Karekök 13. Burası karekök 13 ise. Aha, o karekök 13 ise sinüs alfayı sormuştu. Sinüs alfa nedir? Karşı dik kenar 3 bölü hipotenüs. Kök 13. Gelelim bir sonraki soruya. Bir tane ikizkenar üçgen verilmiş ve tanjant alfa değeri soruluyor. Yine aynı mantık. Bakın ne yapmam lazım? Ay bir dakika. Şöyle yapmam gerekiyor. Alfayı bir dik üçgenin içine hapsetmem gerekiyor ki trigonometri, yani oranları kullanabilelim, tamam mı? Şimdi alfa bir dik üçgenin içinde değil. Onu bir dik üçgenin içine hapsediyorum. Bunu çektim. Bu bir. Şuraya h dedim. Şimdi zaten AB ve AC uzunlukları beşer birim verilmiş. Yani bu bir ikizkenar üçgen. Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre tabanın tamamı 8. 8'i 4'e 4 diye eşit iki parçaya böleriz. Çünkü ABC ikizkenar. Burası 4. Buraya 2 kaldı. Sonra şu üçgene dikkat edin. Bu dik kenarımız 4. Hipotenüsümüz 5. 3, 4, 5 üçgenidir. Dolayısıyla AH uzunluğuna ben 3'tür diyebilirim. Sonra şuraya bakın. Bu üçgende 2'ye 3 var. AD'yi bulabilirim. Bulmama gerek yokmuş ama tanjant alfayı sormuş bana. Tanjant alfa ne? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar değil mi? Tanjant alfa karşı dik kenarımız 3. Komşu dik kenarımız 2. Tanjant alfa 3 bölü 2 olur. Güzel bir soru. Tanjant bu mesela yarım açı formülleri falan var ileride. Çok daha ilerleyen kısımlarda. Yani onları kullanarak yapabileceksiniz bunları ama bu mesela bu tarz bir soru aslında, yani yarım açıya göre çok çok daha kolay bir çözüm yöntemi var burada. Çok basit bir şekilde çözebiliyoruz aslında. Yani bunu oturtmaya çalışın bence.
Kotanjant alfayı sormuş. Bakın 2 alfayı vermiş bize. Kotanjant alfayı soruyor. Burada şöyle bir şey yapıyorum. Şu üçgeni alıyorum. Şimdi burası 5. Dikkat edin. Hipotenüs uzunluğum 5. 3, 4, 5 üçgeni bu çünkü. 3, 4, 5 üçgeni ise ben şurayı 5 birim uzatırsam, tam 5 birim uzatırsam, wink. 5 birim uzattım diyelim. K diyelim buraya. AC, AK'yı çizersem. Şimdi 5'e 5 ya. Bu bir ikizkenar üçgen değil mi? Şu iki açı birbirine eşit. Bu iki açı eğer ki birbirine eşitse, iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit. O zaman bu açıların toplamı 2 alfa ise her birinin ölçüsü alfa olmalı ki bana alfa olarak bu lazım zaten. Bu. Kotanjant alfa sorulmuş. Kotanjant alfa neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Bakın alfanın kotanjantını arıyorum. Komşu dik kenarım 9, karşı dik kenar 3. O halde şunu söyleyebilirim. Kotanjant alfa eşittir 9 bölü 3'ten 3 olur. Kotanjant alfa 3 olabiliyor. Çünkü sakın şaşırmayın ha. Tanjant veya kotanjant değerleri birden büyük değerler alabilir. Birden küçük değerler, eksi birden küçük değerler de alabilir. Sinüs ve kosinüs sadece eksi 1 ile 1 aralığına sıkışık değerler alması lazım. Şimdi yukarıdaki soru var ya, bir önceki soru. Onun şekilsizini sordum burada. Şimdi burada dikkat edin, 2 alfayı 0 ile 90 aralığında vermiş ki bazı sorularda ileride bu atıyorum alfayı dediğim gibi 0-90 aralığında değil başka aralıklarda da verebilir. O zaman soru daha komplike hale gelecek. O komplike haldeki soruları yapabilmeniz için önce 0-90 arasındaki problemleri rahat çözebiliyor olmalısınız. Tanjant 2 alfa 5 bölü 2 denmiş. O halde ne yapıyorum? Hemen üçgen çiziyorum bir tane. Ya şu üçgen çizmek olayı aslında çok önemlidir. Yani üçgen çizme olayına alışmanız lazım aslında. Yani trigonometride çok işinize yarar bu. 2 alfanın açısının tanjantı 5 bölü 12. Tanjant 5 bölü 12'nin karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. 5 bölü 12 ise karşıyı 5 alırım. Komşu 12. Burada aslında şöyle bir şey yok. Mesela aslında karşı dik kenar 12 olma zorunluluğu yok. Bu 5'in katı. Yani oranları 5 bölü 12 sadece. Mesela bu 10'a 24 de olabilirdi. Veya 5 bölü 2'ye 6 da olabilirdi. Sadece oranları 5'e 12 ama biz böyle alabiliyoruz. Yani 5x 12x de diyebilirdim. Şimdi bu açı 2 alfa. Bana kosinüs alfa sorulmuş değil mi? Ne yapacağım? Bakın hipotenüs uzunluğum 13. Niye? Çünkü bu 5, 12, 13 dik üçgeni. 5, 12, 13 dik üçgeni aklınıza gelmiyorsa şey yapabilirsiniz. Yani Pisagor yapıp da bulabilirsiniz. Ben şurada 13 birimlik bir parça uzatıyorum. Burayı da 13 aldım. Buraya 13 alırsam şurada yine bir önceki soruda olduğu gibi ne yaptım? İkizkenar üçgen oluşturdum. İkizkenar üçgenimin bu taban açıları birbirine eşit ve bu iki açının toplamı, değil mi? İki açının toplamı bana dış açıyı verecek. 2 alfayı verecek. O halde bu açıların her birinin ölçüsünün alfa olması gerekir. Bana sorulan ne? Kosinüs alfa değil mi? Şu alfaya göre kosinüsü buluyorum. Bakın buradaki alfadan bulamam. Bir düşünün bakayım. Mesela buradaki alfadan niye bulamıyorum? Çünkü bu bir dik üçgenin içinde değil. Dik üçgenin içinde değil. Şu alfa açısı bir dik üçgenin içinde, görüyor musunuz? O yüzden şu alfayı kullanarak kosinüs alfayı bulabilirim. 5'e 25. 25. Pisagor yapacağım. Onu da şöyle yapıyorum. 5'e 25 ya. 1'e 5 oran var. Sadeleştiririz kenarları. Pisagor bağıntısında ilk hani uygulamanız gereken budur zaten. Kenarlar büyükse 5'e 25 gibi sadeleştirin. Çünkü büyük sayılarla uğraşmayın. 5'e 25 1'e 5 oran var değil mi? 5'e böldüm kenarları. 1'e 5 iken bakın 1'in karesi 1, 5'in karesi 25. Şurası kök 26 oldu. Büyük üçgenim şu üçgen, şu 1'e 5'lik üçgenin kaç katı? 5 katı. 5 katı olduğuna göre hipotenüs uzunluğu da küçük üçgenin hipotenüsünün 5 katı olur. Burası 5 kök 26. Bana kosinüs alfa sorulmuş. Kosinüs alfa nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. O da 25 bölü 5 kök 26. O da 5 bölü kök 26. Tamam. Evet. Bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Şimdi bu tarz sorularda da yine ben soruları 0-90 aralığında alfayı alarak hazırladığımdan ötürü bu soruda problemle karşılaşmayacaksınız. Ama tekrar uyarayım. Bu tarz soruların birkaç tane koydum bunlardan. Bu tarz sorular şu üçgen ikinci, üçüncü veya dördüncü bölgede olduğunda bu sefer pozitiflik, negatiflik hatası yapmaya başlayacaksınız. O zaman ne oluyor? Bazen soruları doğru çözüyorsunuz, bazen çözemiyorsunuz. Çözememe durumuyla karşınıza çıktığında da birisi işte birisi de gösteriyorsunuz size, şunu şöyle yapacaksın diyor mesela. Burayı negatif alacaksın. A diyorsunuz bu sefer. Aslında biliyordum ama burada hata yapmışım. Tamam mı?
Sonra geçiyorsunuz onu. Halbuki o kadar önemli bir hata ki bu. Yani o hatayı siz zannediyorsunuz ki bir daha yapmayacaksınız. Hayır, o hatayı sürekli olarak yapacaksınız zaten. Siz normal toto oynar gibi soru çözüyorsunuz. Pozitiflik, negatiflik kısmı tam olarak oturmadığından ötürü böyle bir soruyu bazen doğru, bazen yanlış çözersiniz. Tamam mı? Yani bir soruyu bazen doğru, bazen yanlış çözmek ne demek? Sürekli doğru çözebilmek için tam olarak oturtmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ki genellikle bazen doğru bazen yanlışsa o zaten genel olarak yanlış çözersiniz çoğunlukla. Onu da söyleyeyim. A ve B noktaları birim çember üzerindedir demişiz. Alan AOB. AOB üçgenin alanı nedir? Şimdi bir üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Bakın bunun tabanı AO. AO uzunluğu 1 zaten. AO 1 birim. Bu tabana ait yükseklik. Şimdi yükseklik şu. Ama bu yüksekliği benim bulmam lazım. H diyelim o yüksekliği. O kaç birim değil mi? Mesele o. Yani onu bulduğum zaman soruyu çözüyorum. Onu da şöyle düşünün. B noktasının apsisi ve ordinatı vardı değil mi? B noktasının şuradaki apsis değerine şurası kosinüs alfadır. Kosinüs alfadır. Buradaki kosinüs alfa değeri aynı zamanda şu uzunluğa eşit olur sayısal olarak. Bakın. Burası kosinüs alfa, şu uzunlukta kosinüs alfa birim olur bu durumda. Bu durumda alan AOB ne olacak? AO çarpı AO çarpı kosinüs alfa bölü 2. AO 1'di zaten. Yani alanımız kosinüs alfa bölü 2 olur. Üçgenin alanı kosinüs alfa bölü 2. 3 ile 3 birim aynı şey değil. 5 ile 5 birim aynı şey değil. Tamam mı? Mesela 5 ile 5 kilogram aynı şey mi? Değil. 5 kilogramla 5 kilometre aynı şey mi? Aynı şey değil. 5 kilometre ile 5 santimetre küp aynı şey mi? Aynı şey değil. Sayısal değerleri aynı sadece. Birisi santimetre küp hacim ölçümünde kullanılıyor. Birisi kilometre uzunluk ölçümünde kullanılıyor. Birisi kilogram. Kilogram nerede kullanılıyor? İşte ağırlık ölçümünde. Aynı şeyler değildir bunlar. 5 dediğinizde de 5 kilometre ile aynı şey değil. Çünkü 5 bir sayı, tamam mı? Sayıyla uzunluk, sayıyla ağırlık, sayıyla ki şey karıştıramazsınız. Buradaki kosinüs alfa dediğimiz şey, yani B noktasının apsisi bir sayısal değeri var. Tamam mı? Şu uzunluk ise kosinüs alfa birimdir diyoruz. Niye? Çünkü şu nokta kosinüs alfa sayısına tekabül ettiğine göre bu uzunlukta kosinüs alfa birim oluyor. Yani ama şeyi karıştırmıyorsunuz. Çünkü diğer bölgelere gittiğimizde bu çok önem kazanacak. Kosinüs alfa burada bir sayıdır. Şu uzunluğa kosinüs alfa birimdir diyoruz. Aynı şey değil.
Yani normalde buradaki daha önce de defalarca söyledim. Şu uzunluk kosinüs alfadır diyemezsiniz. Bu uzunluk kosinüs alfadır derseniz bazı şeyler oturmaz. Tamam mı? Bu uzunluğun kosinüs alfa olma sebebi şunun sayısal değerinin, o noktanın sayısal değerinin kosinüs alfaya eşit olması. Bir soru daha. Yine y eşittir 1 doğrusu verilmiş. Bakın y eşittir 1 doğrusu neydi? Kotanjant doğrusu. Kotanjant alfa doğrusuydu değil mi? X eşittir 1 doğrusu neydi? Tanjant ekseniydi. Y eşittir 1 doğrusu kotanjant ekseni. Şekilde verilenlere göre AOB üçgenin alanı nedir? AOB üçgenin alanı. Şimdi AOB üçgeninde bu bir birim çember olduğuna göre burası 1 birim. AO uzunluğu 1. Bu uzunluk ne? Şimdi bu nokta normalde kotanjant alfa noktası. Kotanjant alfa noktası. Kotanjantın değeri burada pozitif. Kotanjantın değeri pozitif olduğuna göre AB uzunluğu da kotanjant alfa birim olur. Yani alan AOB 1 çarpı kotanjant alfa bölü 2'den kotanjant alfa bölü 2 olacak. Sakın böyle şeyleri hafife almayın. Bir soru mesela şöyle bir soru geldiğinde mesela neden bu bahsediyorum ya uzunluk olarak almayın falan. Söylemiş olayım. Bazılarınız çünkü eminim ya ne olacak ki falan diye böyle şeyler olur böyle. Hep böyle basit alan, ağzayan tipler falan olur. Söyleyeyim size. Şu nokta da kotanjant alfa noktası değil mi? Alanı size şu üçgenin alanı değil de bu üçgenin alanı sorarsa o zaman ne çıkacak biliyor musunuz cevap? Eksi kotanjant alfa bölü 2 çıkacak. Size diyeceksiniz ki pek çok anlamayan öğrenci şöyle diyor. Alan negatif olur mu? Hayır, alan negatif değil. Bunu siz negatif olduğunu zannediyorsunuz. Bu negatif değil. Bu pozitif. Çünkü kotanjant alfa değeri burada negatiftir. Ama şu uzunluk eksi kotanjant alfadır. Eksi kotanjant alfa pozitif mi? Pozitif işte. Yani ve beyniniz artık bu bölgelerde error vermeye başlayacak. O yüzden baştan itibaren söylediğim olaya dikkat edin. Yani kotanjant alfa, yani kosinüs alfa, sinüs alfa uzunluk değildir diye söylüyorum ya tekrar tekrar. Uzunluk değildir. Beyninizin error vermemesi için 0-90 arasındaki durumları çok iyi oturtmanız gerekiyor. Gelelim şu soruya. Şekildeki birim çemberde demiş. Yine AHB üçgeninin alanının alfa türünden değeri. Şimdi bu üçgenin alanı ne olacak? HB çarpı AH. Bir kere AH bakın bu noktanın o apsisi kosinüs alfa, ordinatı sinüs alfa değil mi? Şimdi şurası şu uzunluk kosinüs alfa birimdir. Neden? Çünkü kosinüs alfa pozitif. Kosinüs alfa pozitif olduğuna göre şu uzunluk kosinüs alfadır diyebilirim. AH uzunluğu şimdi sinüs alfa değeri pozitif. O halde burası sinüs alfa birim olur. Şurası sinüs alfa.
Bana ne lazım? HB çarpı AH'ın yarısı. Bakın BH. BH lazım bana. O da şöyle olacak. OB'nin tamamı 1. OB'nin tamamı 1 olduğuna göre BH uzunluğu ne olur? 1 eksi kosinüs alfa olur. 1 eksi kosinüs alfa. AH uzunluğu da sinüs alfa. O halde alan ne olur? Alan AHB. Sin alfa çarpı 1 eksi kos alfa bölü 2 olur. Bölü 2. Yani bize verilen üçgenin alanı sin alfa çarpı 1 eksi kos alfa bölü 2. Aa, bu kadar. Tamam. Son soruymuş bu da. Bakayım. Evet, başka sorumuz yok. Başka sorumuz yok. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.